Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2025 yılında Miraç Kandili ne zaman, bu soruya yanıt vereceğiz. Siz de Miraç Kandili ve diğer tüm dini günler hakkında bilgi sahibi olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere Miraç Kandili ile ilgili tüm bilmek istediklerinizi anlatalım. 26 Recep 1446 yani Recep ayının 26. gecesi Miraç Kandili'dir. 26 Ocak 2025 Pazar gününe denk gelmektedir Miraç Kandili. Recep ayının biliyorsunuz 26. gecesinin Miraç Kandili olduğunu söyleyebiliriz. Ve Miraç Kandili miladi tarihe göre de 26 Ocak 2025 Pazar gününe denk gelmektedir. Miraç gecesini bu gece yani 26 Ocak 2025 Pazar gecesi idrak edeceğiz tüm Müslüman alemi olarak. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.